Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinden yeni fotolar geldi arkadaşlar. Bu fotoları Fahriye Evcen kendi Instagram hesabının hikaye bölmesinde paylaştı. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinin bu fotoları gerçekten çok güzel. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti akşam gezmesine giderken bu fotoyu çektiler. Fotoyu nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.